İyi akşamlar değerli izleyiciler. Akşam Kahvesi programında bu hafta da sizlerle birlikteyiz. Yine Türk kahvelerimiz sohbetimiz boyunca bize eşlik edecek. Bu hafta sanat ağırlıklı biraz kültür sanat dedik, biraz edebiyat konuşalım dedik. Farklı bir özellikle gündemde en azından bir soluk olsun istedim ben de ve çok sevdiğimiz bir dostumuz Babacan Pesenkurdu, şair, yazar. Bu hafta Akşam Kahvesi'nin konuğu. Babacancığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamlar.
İyi, senin çalışmalarını takip ediyoruz, kitaplar vesaire.
Ah, <laughs> teşekkür ederim.
Böyle hakikaten hızlı hızlı bir de bir üretim söz konusu benim gördüğüm ki genelde bu çok kolay bir şey değildir.
Evet.
Hele de böyle aşk üzerine herkesin çok kolay konuşamadığı bir konuda senin harikulade kitapların ve gerçekten hani Sebastian dahil Aşk Fasikülü ve diğer bu son ikinci olan Aşeka da yine epey rağbet görüyor gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Takip ediyoruz sürekli. Özellikle sosyal medya artık tabii bu konuda müthiş katkı da sağlıyor ve sağlasın da şiire özellikle.
Tabii.
Onu da konuşacağız. Çünkü biraz daha zor bir tür edebiyatta zannediyorum.
Tabii.
Talep görmesi ve okunması açısından diye herhalde söyleyebiliriz.
Yazanı çok,
Romana nazaran.
yazanı çok ama Aziz Nesin'in de söylediği gibi her üç kişiden dördü şair Türkiye'de.
Evet.
Ülkemizde böyle yazanı çok, okuyanı az olan bir edebiyat dalı şiir.
Evet.
Ama dünya tarihinde zaten ilk şairler tarihi anlatmak adına ortaya çıkmış. Daha sonra da bu edebiyat dalı olarak günümüze kadar ilerleyerek gelmiştir. Anlatılabilecek o büyük savaşların, o büyük belki de katliamların ya da büyük aşkların en minimal hale sığdırılıp o taş tabletlere, büyük sütunlara yazılmasıyla başlayan bir edebiyat dalı ve biraz zor.
Evet, evet. Evet, senin aslında çeşitlilik arz ediyor baktığımız zaman şöyle geçmişte İzmirlisin ve bütün okullar burada bitti.
Evet.
İlkokul, ortaokul, lise, üniversite hepsi.
Üniversite, evet.
Ve ilk herhalde bu yazma aşkı, hevesi, tutkusu ne diye tanımlıyorsan artık onu içine düşmesi 13-14 yaşlarına diye biliyorum düştü içine ve şarkı sözü yazarlığıyla başladı diye biliyorum.
Takriben öyle. Evet.
Ve tabii babanın da bu anlamda müthiş bir katkısı ve yönlendirmesi olmuş. Biraz o noktadan başlayalım, şöyle gelelim günümüze doğru yavaş yavaş.
Senin de bildiğin gibi hayatımın hiçbir döneminde Aynı anda tek bir şey yaparak yaşamımı idame ettirmedim. Yani işte futbol oynarken modellik yaptım, okuyordum. Şu anda bir firmanın satış pazarlama direktörlüğünü yapıyorum aynı zamanda.
Evet.
Radyo programımız var TRT Kent Radyo'da.
Evet.
Yazarlık, şairlik, dinletiler, bunlar hepsi böyle bir bütün olarak devam ediyor ve
Bir bütün olarak devam ediyor. Aslında hepsi de edebiyata hizmet ediyor diye düşünüyorum. Yani katkı koyması ve özellikle şiirin de tanıtılması, eserlerin paylaşılması dinleyicisiyle, takipçisiyle o açıdan bakacak olursak.
tabii tabii. Ben 12-13 yaşlarımda senin söylediğin isimleri bir tanesini daha eklemek istiyorum. Amcam Yüksel Pesenkurdu'nun da çok büyük katkısı vardı.
Evet.
Amcamın evi Havra Sokağı'ndaydı ve fuarın Luna Parkı'nı olduğu gibi gören, o balerini ve güneş, Ege güneşini olduğu gibi gören bir yerdeydi.
Hmm, çok güzel.
Cumbalı falan bir evdi.
Yani ilham veren bir ortam.
İlham veren bir ortam ve en büyük ilham da zaten o evin orta katıydı.
Anlattığın kadarıyla.
Yani olduğu gibi kütüphaneydi ve amcam az önce de sizinle konuştuğumuzda bahsettiğin gibi mazrufhane derdi oraya.
Evet.
İşte biz oraya bir zarf olarak giriyorduk ve içimizi oradaki kitaplarla doldurarak çıkıyorduk.
Doldurarak çıkıyorduk. Çok güzel.
İlk hediyeyi, kitap hediyemi babam vermişti. 11-12 yaşlarında Safo'nun kitabıydı. Biliyorsun dünyanın ilk konservatuarını kuran bayan şair Ozan.
Evet. Kesinlikle.
Ve sadece şiir de yazmıyor, dansla da çok yakın ilgisi olan birisi. Onun kitaplarıyla başladım şiir. Ama <laughs> bu arada işte Alsancak Ortaokulu'nda okurken de Sevgi Yolu.
Evet.
Biliyorsun şu anlarda eskisi gibi değil.
Tabii.
Hani o zamanlar müzik yapılıyordu filan.
Evet. Epey rağbet görürdü.
Gümüş takılar yapmayı oralarda öğrendik. Kitaplar okumayı, aşık olmayı filan esasında orada öğrendik. Tabii tabii.
İnsanlarla temas etmeyi aslında, yani orası o yönden hakikaten çok zengin bir ortamdı.
Daha sıcak yani sokak, yani o binlerce insanın buluştuğu yer.
Evet.
Ve orada da işte Ege olsun, Nilgül Badakal olsun, bu gibi arkadaşlarla da müzik yaşantımızda bir yer edindik.
Evet.
Ufak ufak şarkı sözleri falan yazdık. Bunların kimisi albüme de taşındı Nilgül sayesinde.
Hı hı.
Güzel gitti yani. Kitap hikayemiz buradan başladı esasında.
Evet. Peki roman değil de neden şiir desem mesela, senin içinde o söz yazarlığı mı etkili oldu başlangıç aşamasında? Şiiri tercih etmendeki en önemli neden? Evet, yani etkili olan baba ve amca aşikar, yani yönlendirici de olmuş ama sonrasında belki bir böyle hani ray değişikliği gibi hayatın akışı içerisinde olabilirdi ama sen şiir diye başlayıp o şekilde devam eden bir yapıda olduğunu görüyoruz ve gerçekten de hani tam da böyle duyguları hitap eden, hissiyat dolu ki alıyoruz da zaten etraftan o yönde şeyleri, yorumları.
Evet, biraz ısrar ediyorum şiirde.
Çok da beğenilen ve herkesin açıkçası hani kendini bulduğu. Çünkü herkes öyle duygulara hitap edemiyor. Biliyorsun günümüzde artık herkes yazar, onu da konuşuruz. O ne kadar edebiyata katkı sağlıyor, ne kadar eksiltiyor, fazlalaştırıyor bilemiyorum ama dolayısıyla o şiirin içinde inatla hani olman ve bu yönde de bunu adeta misyon edinircesine hem kendin icra ediyorsun hem de tanıtımına da gönül veren bir şiir adamı olarak.
Hı hı. Evet.
Neden şiir diye soruyorum o açıdan.
Neden şiir derken takribi yine diyeceğim 11-12 yaşlarında filandık. O babamla bir sohbette şöyle bir şey söylemişti bana, işte o dünyanın nüfusu o zaman 5 milyar civarında bir şeydi. İşte şiir kitaplarını falan bakarken ben de böyle işte Tom Mix Texas, Zagorlar falan onların da müthiş derecede hayranıydım ve hala da öyle de bir arşivim vardır yani.
Tabii dönemde öyle zaten geçti. Tabii.
Oğlum dedi, romanlar güzeldir dedi ama dünyada 5 milyar ve sen sadece kalbine dedi bu 5 milyar insandan dedi belki de bir elin ya da iki elin parmaklarını geçemeyecek kadar çok insanı sevebiliyorsun.
Evet.
Şiir de dedi böyle işte. Yani 5 milyar roman olabilir ama 10 tane şiirdir ki hayatın her şeyini anlatabilir. Ve ben şu anda da düşündüğüm odur. Hiç değişmedi o fikrim. Herhangi bir roman müthiş bir roman olabilir.
Evet.
Örneğin İnce Mehmet.
Ki neler var gerçekten dediğin gibi.
Müthiştir. Evet yani. Ama bunu 20 yaşında okuduğunuzla 40 yaşında okuduğunuzda dünya görüşünüz arasında çok çok büyük değişiklikler yoksa aşağı yukarı aynı tadı alırsınız. Zaman içerisinde küçük küçük değişiklikler teşkil eder.
Evet, aynı algı oluşur.
Fakat şiir canlı bir organizma gibi. Yani ben bugün aşığım, o şiir benim için farklı bir şey ifade ediyor.
Başka şey ifade eder.
Yarın sevgilimle aram bozuk, farklı bir şey.
Çok doğru.
Ertesi gün sevgilim artık yok, o şiir bambaşka bir şey oluyor. Şiirin böyle bir özelliği var.
Bu etkiledi belki seni.
Bu etkiledi. Yani hala da öyle düşünüyorum.
Evet.
Bence canlı bir şey yani şiir.
Evet. Kesinlikle. Bir de baktığımız zaman aslında hep böyle duygusal ve derin yaşanmışlıklardan aslında etkileniyor şiir. Yani günümüzde hani yaşayan bir organizma dedin ya, acılardan da aynı şekilde işte önemli şairlerden işte bakıyoruz hep.
Hı hı.
Normal ülkenin siyasal hayatından tutalım, yaşadıkları işte hücre hayatlarından aşklarına kadar. Yani derin bir yaşanmışlık ve hissiyat söz konusu. Oradan besleniyor diye düşünüyorum.
Kırılmalar.
Yani dolayısıyla o kadar kuvvetli de hani şairlerimiz hakikaten baktığımız zaman edebiyat dünyasına önemli şairlerimizin de o duyguyu birebir hemen hemen hatta çok daha fazla verebildiğini görüyoruz bu nedenle, öyle değil mi?
Sana katılıyorum. Türkiye'de yalnız şöyle bir sıkıntı var.
Evet.
Dünyanın en gelişmiş mozaik topraklarında yaşıyoruz. Anatolia'da yaşıyoruz.
Hani bir Rumi'yi Shakespeare gibi anlatamadık, bir Yunus'u Shakespeare gibi anlatamadık. Ki hani aralarında 600 gibi bir zaman zarfı, 6 tane 100 yıl geçmiş, biz bunu başaramamışız.
Evet.
Nazım'ı anlatamadık. İnsanların farklı yönlerde, farklı zamanlarda kırılganlıklar ve bu kırılganlıklarında da eşdeğer olarak da farklı insanlarla tanıştıklarında yıldızlaştıklarına inanan insanlardanım ben. Hani Rumi Şems'le tanışmıştır. O zamana kadar Rumi'dir ama Şems'le tanıştıktan sonra Mevlana Celaleddin Rumi olmuştur. Yani dünyanın da farklı bir yönüne gitmiştir.
Hı hı. Hı hı.
Nazım Hikmet de aynı şekilde.
Hı.
Türkiye'de yaşarken Nazım'ın şiirlerine bakın. Ben açıkçası o tadı almıyorum. Ama Rusya'ya sürüldükten sonra, özellikle Mayakovski ve onun akımıyla tanıştıktan sonra o bir dünya yıldızı olmuştur.
Hı hı.
İnsanlar işte ufukları, kırılma noktaları ve kırılma noktalarında da ben her insanın bir yıldızının olduğunu ve o yıldız ruhuyla da bu dünyada bir şekilde karşılaştığı an farklı bir yönlere gidebilecek.
O dönemler, o kırılma noktaları etkili diyorsun.
İşte şanslı olanlar o yıldızla tanışıp onun farkındalığına varan insanlar oluyor galiba.
Hah, bir de o var. Fark etmek ve onu kullanabilmek, yani sanatına icra edebilmek, olumlu anlamda faydasını kendisine dair sağlayabilmesi.
Tabii. Evet. Akım olarak o işte. Sağlayabilmesi gerekiyor.
Onu da görmek gerek gerçekten Babacan, çok doğru söylüyorsun. Peki baktığımız zaman az önce de bahsettik. Bugünümüzde herkesin yazar olması, herkesin şair olması, hakikaten böyle bir furya da var. Herkes kitap yazmaya başladı. Bu yeni değil yani bu 5 yıllık, 6 yıllık, 10 yıllık diyelim hatta.
Hı hı.
Şu sürece baktığımız zaman hakikaten iyi yazan yazmayan herkesin bir kitabı artık hemen hemen neredeyse var.
Var. Kartvizit gibi oldu.
Ha, kartvizit gibi oldu yani illa ben de bir kitap yazayım. Ha, bu şiirde ne kadar yoğunlukta bilmiyorum ama yani edebiyat tabii çok farklı bir alan. Özellikle bizim Feyza Hepçilingirler'in bir kitabı vardır, Nasıl Pop Yazar Olunur diye. Üstad müthiş bir tabii orada tanımlamaları ve gözlemlemeleri var. Yani herkesin bir kere bir yemek kitabı var ve yemek kitabı yazan herkes kendini yazar olarak nitelendiriyor. Şimdi bu herkes bu kadar kolay şair ve yazar olabiliyor mu? Böyle bir dönemde miyiz? Bunun evet herkes yazsın Aylin'cim, yani bu içini dökmektir vesaire mi? Yoksa hakikaten edebiyata zarar verici boyutları da var mı? Sen nasıl yorumluyorsun bu gidişatı? Nasıl görüyorsun?
Benim şimdi bakış açım biraz farklı. Neden biraz farklı? İşte dediğim gibi hayatımın her döneminde aynı anda birçok şeyi yapmanın verdiği belki bir farkındalık da olabilir ayrı. Ben bir edebiyat olarak hayatıma devam ediyorum. Aynı zamanda da İzmir'de de üst düzey bir ambalaj firmasının satış pazarlama direktörlüğünü yapıyorum. Hani bu işin ticareti de nasıl olabilir diye onu da görüyorum.
Yani aynı zamanda iş dünyasının içinde olan bir isimsin zaten.
İş dünyasının işi tabii.
Evet.
Şimdi Dediğin doğru. Bundan 3-4 sene önceki şeye benziyor. Herkesin bir albümü çıkartıyor. Yani sonuçta işte o çıkıyordu, bu çıkıyordu falan.
Evet, evet. Ya topçu ya popçu, klasik basma kalıp tabir.
Aynen. O dönem geçti. Şu anda da yazar ya da şair. Ama bunlar hepsi tek tek ayıklanıyor ve bu olayın iki tarafı var. Bir yazar tarafı var, bir de yayın evi tarafı var.
Evet.
Eskiden biz mesela çıldırırdık. Şiirlerimiz bir dergide yayınlanacaktı. Yani bizim için çok müthiş bir şeydir ki bence hala çok müthiş bir şey.
Tabii. Tabii.
Ve bunun için uğraşırdık ve ben hala uğraşıyorum. Yani Babacan Pesenkurdu'nun bu kadar popüler olması ya da 3-4 tane kitabının çıkması, 1-2 tane kitabının bu sene daha çıkacak olması filan Babacan Pesenkurdu'nun içerisindeki o dergilere şiir gönderen adamı durdurmuyor.
Kesinlikle.
Ben gönderiyorum. Yalnız şurada şöyle bir sıkıntı var. Agora'da Bir Delikanlı diye bir kitabım çıkacak. Nasip olursa Haziran sonuna yetiştirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
2 senedir yazıyorum. Araştırması 5 sene gibi bir zamanımı aldı ve yaklaşık 43 tane kitap okudum. Ve bir roman yani bu içinde aşk var, cinayet var, polisiye bir roman.
Karma.
Ama hani Agora'dan bahsederken Agora'nın tarihini bilmen gerekiyor. Ve bazen benim biraz da kötü huyum ama sevdiğim de bir huyum.
Tabii.
Ben bazen bir kitap alıyorum. O kitap 11. yüzyılda atıyorum Doğu'da geçiyor. İşte Alamut Kalesi'ni aldım. Ve benim 2 senem 11. yüzyılda Doğu ve Batı'yı okumak oldu. Ve bu sefer siz neyi görüyorsunuz biliyor musunuz? Hani Doğu yazarlarıyla Batı yazarları ve onların arasındaki o zaman çevresindeki ilişkiyi falan görüyorsunuz.
Hı, tabii. Kıyas en önemli şey, mukayese edebilme durumu.
Tabii yani Cem Sultan'la işte Şems'in bağlantısını görüyorsunuz. Şems'le işte Rumi'nin, Rumi ile Hasan Sabah'ın falan filan böyle dünyanın üzerindeki aşk fasikülünde bir şiir var. İşte sessizlik en çok martılarda kanar diye. Şiirin bir dörtlüğünde şöyle bir şey diyor.
Rica edeceğim zaten birkaç tane ara ara lütfen kırmazsan, okursan çok mutlu oluruz.
Bırak. <laughs> Tamam. Ben de çok sevinirim. Şiirin bir yerinde şöyle bir şey geçiyor. Gözlerimi de al yanına, sakın bırakma onları. Sabit kalmışlardır belki birkaç noktaya, belki birkaç noktadan daha fazla birkaç noktaya. Hiç sorma onlara daldığı enginleri, en fazla çizgiler çekiyordur kendine.
Evet.
Biliyorsun eskiden böyle bulmacalarda işte noktalar vardı, onları da çizerdik, ortaya bir resim falan çıkardı.
Evet.
Edebiyat öyle esasında, dünya edebiyatından çok uzak değiliz. Onların arasındaki o çizgileri birleştirdiğinizde ortaya muazzam dekorlar çıkıyor. Onların o muhteşemliğine hayran kalıyorsunuz. Zaman içerisinde insan beyninin, çünkü bence dünyanın en ucuz seyahat aracı kitap.
Hı hı.
Başka bir insanın dünyasına, başka bir insanın ruhuna, kalbine, her yere yolculuk yapıyorsunuz.
Tabii. Kesinlikle. Her yere yolculuk.
Ve dünya edebiyatını da okudukça Türk edebiyatının da büyüklüğünü bir yerde görüyorsunuz. O üstadları, yani bizim İnce Mehmet'i daha bu sene okumaya başladılar.
Evet.
İşte Kürk Mantolu Madonna falan şey yapıyorlar ve ben neden Kürk Mantolu Madonna'da değirmeni neden bu kadar öne çıkartmıyorlar, ona da şaşıyorum, kalıyorum mesela.
Evet. O kadar kitap birden. Evet.
Bunun gibi şeyler ama şiir önemli. Şiir çünkü dünyayı minimal şekilde anlatan en kısa cümlelerle, kısa cümlelerle büyük hikayeleri anlatmak. Şiir o.
Aslında daha zor o anlamda.
Tabii.
Yani uzun uzun yazmaktansa öyle bir söz, öyle bir cümle ortaya çıkıyor ki hani sayfalarla belki ifade edilemeyecek duyguları o bir cümleyle o şiirde ifade etmiş oluyorsun.
Edilemeyecek şeyler ifade edebiliyorsunuz.
Gerçekten zor aslında. Yani biraz daha sanki böyle seçici, itinalı sözcükleri böyle tam yerinde hani o hissiyatı da yakalayabilmek adına çok aşırı bir itina gerektiriyor diye düşünüyorum şiir.
Tabii yanlış hatırlamıyorsam Necati Cumalı'nın Serin Selviler şiiri 20 sene sonra çıkıyor.
Evet.
Yani oradaki tek kelime serin. Siyah selvileri koyuyor, kara selvileri koyuyor, işte gölge selviler o koyuyor, bu koyuyor falan, hiçbir şey çıkmıyor.
İşte.
En son köyüne gidiyor, teyze oğlunu soruyor nerede falan diyor. Ya diyorlar işte kuzuları otlatıyordur falan.
Hı hı.
Gidiyor bir bakıyor mezarlığın orada selvilerin altında uzanmış yatıyor. Ya diyor teyze oğlu ne arıyorsun burada falan. Ya diyor bu selviler serin diyor. Serin selvilerin altında uzanmışım yatıyor. Aa diyor serin selviler buluyor.
İşte.
Bu.
Tabii.
Çünkü ahenktir. İşte ben bütün şiirlerimi, yazılarımı, her şeyimi Muhittin Bilgin hocama gönderirim. Çünkü dünyada yaşayan 4 Türkolog'dan bir tanesidir.
Evet.
Kendisi aynı zamanda bir hukukçudur. O da kendisi Yunus Nadi Ödülü, Beşir Göğüş Ödülü almış bir edebiyatçımız. Bana ilk şiirlerle böyle haşır neşir olduğumuzda şunu söylemişti. Şiir dedi ahenktir dedi evlat dedi. Yani yaz, herhangi bir şey yazabilirsin dedi. Yaz dedi, onu yüksek sesle oku ve kulağına hangi kelime fazla geliyorsa, şiirin adını verecek olan kelime bile olsa, o cümlenin çok önemli bir kelimesi bile olsa dedi, kulağını tırmalıyorsa at dedi onu. Çünkü başka bir şey seç dedi, olmamıştır dedi ve çok şanslı bir insansın dedi.
Başka bir şey seç. Evet.
Hani Elif Şafak'ın falan dediği gibi bana Türkçe kelimeler yetmiyor falan. Pardon Elif Şafak, yani 147.800 daha eklendi mi bilmiyorum. Türk Dil Kurumumuz Latince var yani, o da hani <laughs> evet.
Türkçeden de zengin bir dil. Yani evet, Latince herhalde değil mi? Ondan ikinci sıradayız diye düşünüyorum. Yani çok zengin bir dilimiz var.
Evet.
Yeter ki kullanmasını bilelim, seçmesini bilelim dediğin gibi çok önemli.
Kullanmasını bilin. Tabii.
Yani hele de şiirse bu. Hakikaten öyle. Peki özellikle bu <clears throat> yayın evleri biraz daha az önce bahsettin. Çok önemli o. Hani yer vermesi bile şiir kitaplarına. Tabii nihayetinde işin ucu bir ticarete dayanıyor.
Tabii.
Yani roman baktığımız zaman hakikaten son yıllarda daha bir rağbet görüyor. Bazen yemek kitaplarının bile az önce bahsettik, daha çok sattığını görüyoruz. Hani şiir kitaplarından yanılıyorsam düzelt lütfen. Dolayısıyla bunu açıkçası bakış açısını da değiştirebilmek adına senin bir takım etkinliklerin var. Onlar şiiri de hem gençlerle hem dinleyicisiyle buluşturabilmek adına önemsiyorum.
Evet.
Önümüzdeki Program süresince onları da paylaşırsın lütfen. Önemli çünkü. Peki bu yayın evlerindeki bakış açısını nasıl değiştirmek gerekiyor da hani şu aslında edebiyata en çok katkı koyan bir tür olan şiir de layık olduğu saygıyı ve değeri aslında görmüş olsun.
Zannedersem yayın evleri şiire çok fazla değer vermeyecekler. Yani bu böyle sürüp gidecek.
Böyle geldi, böyle mi gidecek diyorsun?
Evet, yani şairler ve şiirler toprağın altındaki en değerli mücevherler olarak kalacak. Yani onu çıkartmanız için epeyce bir kazıyor olmanız gerekecek diye düşünüyorum ben. Çünkü yayın evlerinin ne yaparsak yapalım bir kuruluş amaçları var. Hani bir derneğe, bir vakfa bağlı değiller ise onların kuruluş amaçları ticaret.
Evet.
Yani para kazanmak.
Evet, para kazanmak.
Bunu yaparken de ben şu anda Türkiye'deki en iyi yayın evlerinden bir tanesiyle çalışıyorum. Destek yayınlarıyla sevgili Yelda Cumalıoğlu ve Ertuğ Akşun'la birlikte.
Evet.
Bu konuda şanslıyım. Neden? Ertuğ Akşun kendisi bir şair zaten.
Heh.
Hani o ne yapıyor?
Ancak öyle hani
Bize birçok yazarımız var. İşte Kahraman var, Zülfü Livaneli var, işte Serkan Özel gibi genç şairlerimiz var. Bunları da tutuyorlar ve şöyle bir şey açtılar. Beyaz Baykuş diye bir yayın evi daha açtılar. Bu da sosyal medyada ya da şiirlerinin yayınlanmasını isteyen genç arkadaşlarımıza bir mecra açtılar.
bir mecra.
Orada çok fazla da işte hani bunun kitabını şu kadar satalım, bu kadar satalım gibi bir kaygısı olmadan hareket eden bir yayın evi daha açtılar.
Kaygı yok.
Ve oradan gelen sesler de güzel. Şimdi dergi falan çıkacak. Onlar da güzel. Ama Türkiye'de şöyle bir şey var. Bu tamamıyla büyük bir ticarete döndü.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim sana Aylin, insanlar para vererek kitaplarını bastırıyorlar.
Tabii.
O kitaplar çok enteresan bir şeydir. Ben biraz da hani bu pazarlama konusunda araştırmacı planım diyorum ya.
Tabii tabii ben onu söyleyecektim. Bir de kapanan yayın evleri de var.
Tabii tabii.
Babacancığım yani hakikaten işin o ticari boyutu iyice incelenmesi ve objektif altına, hani mercek altına daha doğrusu alınması gereken bir süreç. Kapananların yanında dediğin gibi parayla bastıranlar var. Kitap korsanları çıktı bir de hani şunu şunu şu unsurları, şu ögeleri içine koyarsan romanın daha çok satar, bestseller olur gibi, en çok satanlar listesinde yer alır gibi artık onlara gidiyor kitaplar.
Evet.
Hani bunlar ne derece o kadar yaygın ki bunlar hani ben de yazsam mesela bir roman hani bakalım nasıl bu en çok satanlara girecek diye bir ajana vereceğiz herhalde.
Onlara gidiyor. Geldi yani o duraktalar şu anda.
Oradan o işte şu olmamış, şu olmamış düzeltecek, tekrar kurgulanacak. Öyle. Ha, bunun garantisi var mı yok mu? Tabii onu bilemem ama böyle de bir süreç var yani sonuç itibariyle.
Tamamıyla kapitalizmin getirdiği bir sistem.
Evet.
Öncelikle kitap Ya değerli bir şey zaten yayın evi buluyor sizi. Yani ben destek yayınları beni buldu.
Evet.
Çekti, aldı. Şu kitabınızı çalışmak istiyoruz dediler.
Evet.
Aşika'yı birlikte yaptık, Sebastian'ı birlikte yaptık, Agora'daki bir delikanlıyı birlikte yaptık. Ve en son Bursa TÜYAP Kitap Fuarı'nda bir toplantı geliştirdik. Bana artık Agora'daki delikanlıyı çıkartalım lütfen. Çünkü onların gözünde gerçekten konuyu da biliyorlar, işte oradaki karakterleri, şunları bunları filan biliyorlar, kurguyu biliyorlar.
Evet. Aşinalar yani.
Evet, edebiyatımızda gerçekten yüksek bir ses getireceklerine inandıkları için. Bu çok satma anlamında değil.
Israr ediyorlar.
Büyük ihtimalle mesela Aşeka'da kullandığımız deyimlerin Beşir Göğüş ödülü, özel ödülü alıp Türk Dil Kurumu'na girmesi destek yayınları için önemli.
Evet. O da çok gerçekten ilginç.
Çünkü o onlara bir artı kazandırıyor, onlara bir değer kazandırıyor. Tıpkı bana kazandırdığı gibi.
Kesinlikle. Yazarına kazandırdığı gibi.
Çünkü bu yazar, evet bizim yazarımızdır. Bu kitap bizim yayın evimizden çıkmıştır.
Çok doğru.
Ve herhangi bir ticari kaygımı kullanmadan da biz bunu şey yapıyoruz. Zaten iyi bir şey eninde sonunda yolunu buluyor. Yani bir kitap çok iyi bir pazarlama yapılıp bir önceki baskısı 400 bin satmış olabilir.
Buluyor.
Aynı yazarın bir sonraki kitabı 20 bin satmayabiliyor. Çünkü insanlarda şu var, yani insanları hayatta olduğu gibi en fazla bir kere kandırabilirsiniz.
Evet.
İkincisinde kanmıyor.
Tabii.
İstediğinizi yap, ne yaparsanız yapın kandıramıyorsunuz onları bir şekilde.
Kesinlikle.
Edebiyatta da böyle.
Yani yayınlanmaya değer bulunması aslında hakikaten önemli.
Tabii.
O zaman da işte herkesin yazar olduğu bir dönemde yayın evleri de seçici olarak daha nitelikli eserlerle okuyucusunu buluşturuyor ki bu da çıtayı da yükseltmek adına çok önemli.
Tabii.
Yoksa bizden de nasıl çıkacak öyle Puşkinler, başka Nazım Hikmetler, işte başka şairlerimiz yani.
Tabii canım. Çok doğru söylüyorsun.
O nasıl olacak hani illa böyle bir ticari kaygıyla bakılırsa işe, biz bu yandan da yazarlarımızı besleyip destekleyemeyeceğiz bu sefer. İşte o mecra, onun için o bahsettiğin zannediyorum hakikaten önemsemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Önemli. Bir de tabii şöyle bir şey var. Birçok yayın evinin ilk müşterisi yazarlar.
Evet.
Yani yazarlardan para alıyorlar. Kitap nasıl olsa satılsın satılmasın ben paramı cebime koydum diye düşünüyor. Okurlarımız esasında şöyle bir şey de, yani çok basit bir şey bu aslında. Herhangi bir kitap evine gittiklerinde raflarda en çok duran kitaplara, en çok satanlara, yeni çıkanlarda en çok kitabı olan yayın evlerine baktığında maalesef ki 5-6 tane yayın evini ancak görebiliyor. İşte Destek, Can, İleri, Doğan, İthaki filan gibi.
Evet, evet. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Hani bu adamların da müthiş bir pazarlama sistemi olduğundan evet çok iyiler o konuda ama gerçekten de yazarları da çok iyi.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu da kabul edelim. Diğerlerinin o seviyede olmamasının bence en büyük şey bu. Yazarının bir standartı, geleceği görmesiyle de alakalı o genel yayın yönetmeninin işte bu konuda Yelda Hanım olsun, Ertürk Bey olsun gerçekten iyiler tabii.
Çok doğru. Tabii. O konuda da bir vizyon gerekiyor ki onu görebilmek adına, seçici olabilmek adına.
Bir de aile olmak da önemli. Aylin'cim, Ben destek yayınlarına mesela gittiğimde gerçekten kendi evime girmiş gibi oluyorum. Yani oradaki depoda o forkliftle kitapları kamyon...
Hah, bu da önemli tabii. Biraz yüksek, daha sesli Babacancığım.
Tamam. Forklifte kamyonları aracı yükleyen arkadaştan tutun grafikte ya da işte dizgide ya da işte kurgudaki diğer arkadaşlarımız tamamıyla bir ekip olmuşlar.
Evet.
Herkes böyle bir abi kardeş ilişkisi içerisinde hareket ediyoruz.
Çok güzel. O huzur ortamı da çok önemli.
E tabii.
Sonuçta sanat yani işin ucunda olan.
Tabii. Ve herkesin para kazanıyor olması da çok önemli biliyor musun Aylin'cim? Hani sonuçta herkes oraya bir emek sarf ediyor ve emeğini kendi standartlarındaki diğer insanlardan daha iyi alabiliyorlarsa daha şevkli oluyorlar, daha hırslı oluyor.
Kesinlikle. Hele ki o emek sanat adına harcanıyorsa çok daha kıymetli oluyor diye düşünüyorum.
Tabii tabii.
Senin bu 25.000 şiir değil mi? Antoloji İzmir'in Dağlarında Çiçekler Açar.
Evet.
Senin de bir şiirin yer alıyor orada. O da çok önemli yani. Kültür Dergisi'nde ilk başladı şiirlerin yayınlanmaya. Sonra bu antoloji ve ilk kitap Aşk Fasikülü, reklamlar var arada.
Aşk fasikülü.
Ondan sonra o nasıl basıldı, nasıl karar verdin şiirlerinin kitaplaştırılma sürecine girelim ve diğer kitaplarına doğru yol alalım.
Tamam. Tamam.
Değerli izleyiciler, kısa bir reklam aramız var. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.